Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölümü geride bıraktık. Peki önümüzdeki haftaki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de ben de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İnci Tanelerinde biliyorsunuz Azem'in oğlu Cihan'dı. Daha önce de arkadaşlar biliyorsunuz İnci Taneleri dizisinin galasında adeta Kubilay Aka ağzından kaçırdı. Yani Yılmaz Erdoğan'ın oğlunu oynayacağını ağzından kaçırdı. Tabii ki de bizler ters köşe yapılacaktı burada ama dediğim gibi arkadaşlar Cihan karakteri Azem'in oğlunu canlandıracak ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Azem de bunun farkına varacak arkadaşlar. Oğlunun kim olduğunu bilecek dediğim gibi. Detaylar geldikçe de ben de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi Cihan'ın aslında o ismini oğlu Özgür olarak biliyor Azem. Tabii ki de Özgür ismini kullanmıyor. Cihan ismini kullandı. Çünkü arkadaşlar babasına bir kin ve nefret duyuyor. Zaten Azem'i duyduğu zaman hiç iyi karşılamayacak. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.